Selamlar sevgili arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber yepyeni bir oyunda karşınızdayız. Düşük bütçeli gariban oyunlarıyla karşınızda olacağız. Benim mikrofon sesin ayarı mı artmış? Ben mi çok bağırıyorum anasını satayım? Aslında mikrofon ayarı sesi de artmamış da. Neyse. Olabilir, artmış olabilir. Ee, gemi mi kuracağız tam bilmiyorum. Oyunu ilk defa sizinle deneyimleyeceğiz. Biliyorsunuz ki bizim bir düşük bütçeli gariban serimiz var. Sizlere, sizlerin paranız heba olmasın diye bizler oyunu deniyoruz ve sizlere sunuyoruz.
Barça'dayız.
Ne?
Barcelona'dayız.
Barcelona'da mıyız? Burada yani bir gemi yapıyoruz. Düşünülmesi hoş. Atina var, Messina var. Ne?
İstanbul'dayız.
Atıyorum. Buradan bir confirm cruise edelim. Gemiye gidelim. Ne oldu şimdi hocam? E, okey bro. Yanımız mı oldu? Ne oldu anasını satayım? Build mode. Bu neymiş?
Herhalde biz geminin direktörüyüz.
Aynen, değişik bir şey var. Build mode. Aynen öyle. Hocam bize balık tutmayı değil gemi yapmayı öğret. Mesela nereye koyalım? Şuraya koyalım. Good job. Thank you guys. Aynen öyle. O da koyduk bir tane. Bir tane de stairs koyalım. Nereye koyalım? Şuraya koyalım. Aa, alt katımız falan da var. Güzel. Başka kabin var. Biz yanlış koyduk ama olsun. Bunu da şuraya mı koyacağız? Kesin... Hocam neler görüyoruz hocam?
O ne ya? <laughs>
Aman aman. <laughs> Oo, dinner yemek yeri.
Evlerden ırak.
Yani hanımefendini fazla, hani hanımefendi fazla yorulmasın diye hemen şuraya bir yemek yeri koyalım.
Yorulmuş.
Onun dışında paramız mı bitti? Ne oldu? yirmi bir bin dolarımız var. Entertainment'ta ne var? Club. Severiz. Club var. Club niye bu kadar yer kaplıyor ya? Dizayn anlamında berbatız bu arada arkadaşlar. Yani o belli. Elimde tesbih ve gemi yapıyorum. Yani daha ne olabilir? <laughs> Burada iş.
Paramız bitiyor bu arada.
Evet, paramız bitiyor ya. Bitecek tabii kardeşim. Geç. Oo, ticket. Valla bilet paralar artsın ya. Hani artmayalım ha, abartmayalım o kadar da. Bilet satamıyoruz şu anda. Tamam. Hadi hocam nasıl gidiyoruz ya? E Prage hadi. Sonra hocam ne yapıyoruz? Small, medium, medium falan yapamıyoruz. İlk girdiğimizde geç. Şu anda ne yapacağız? Hani ilerleme falan var mı oyunda, ben mi göremiyorum? Full benzinimiz var.
Herhalde bekleyeceğiz.
Gemiyi ilerletelim kardeş ya. Arabalar falan geçiyor. Bir şey daha yapalım mı? Dinner yaptık anasını satayım. Kabin yaptık.
Şey ya. Tuvalet.
Tuvalet var mı?
Ha burada aşağı in.
Vardı nereye?
Stairs, Grave cabin de bundan yapak anasını. Böyle odalar yapalım da. Ee, aa başka şeyler var mı? Aa satam, satma var mı? Okey, gerek yok. Rooms falan filan.
Kaptan odası falan yaptık.
Ne bileyim yapılıyor mu? Research market. Marketten ne var kardeş? Benzin falan alabiliyoruz. Yani gerek var mı? Rastgele alalım. Ucuzmuş lan benzin. Ah be Türkiye. Ticket zaten hani biz satmamız lazım değil mi?
Ticket satarak para kazanacağız herhalde.
Aynen ama oyun ilerliyor mu bilmiyorum işte. O mevzu orada. Şu anda Atina'dayız. Evet. Türkiye'ye yakınız. Ama şu anda yani bir şey almamız lazım değil mi bizim? E bunu böyle mi seçeceğim ben? Hocam ha, aldım birini herhalde değil mi? Aynen aldım aldım. Astronomiye birini aldık. Organizasyona falan hepsi giriyor mu? Rastgele aldık. Para bitti anasını satayım. Yavaş. Kardeşim yavaş. Herhalde tamam ya. Oyun bu arada demo. Yani şu anda ücretsiz. Sizler de deneyimleyebiliyorsunuz. Çıkış tarihi iki bin yirmi üç, yani bu sene çıkacak gibi gözüküyor. Kaç lira çıkarsa değer diye sorarsanız on lira çıkarsa değer. otuz liraya kadar bence değer. Ama oyunun şu anda mekanik anlamında ee, aa, buralarda da şeyler var. Dur. Bu değil hocam. Ticket, ha, bilet yeri. Ya bunu zaten gidebiliyoruz ki abi. Ha. Yani bunlar şey açıkçası. Şu anda her şeyimiz var değil mi? Ben bu ne? Bir tane slot çalışıyor. Herhalde tüm slotlar çalışınca mı olacak? İki tane adam mı aldık ondan dolayı mı acaba? Al abi hepsini. Ha, iki iki tıkla tamam. Şu anda altı kişiyi de doldurduk ama hepsini neye aldık bilmiyorum. Mesela
Hepsini aylık üç yüz elli altı, iki yüz otuz,
yani şu anda hepsini aldık abi. Random.
üç yüz yirmi dört dolar ödeyeceğim.
Aynen öyle. Salla gitsin. Düşük bütçeyle anasını satayım. Sea of Thieves. <laughs> Vallahi bu ne ya? Ya açıkçası beğendin mi diye sorarsanız sen beğendin mi Rüzgar?
Yani çok değil ama bakacağız daha demo sonuçta.
Yani demo tabii ki de biraz fazla mı demo ben çözemedim. Başka bir şey yapamıyoruz sanırım. <laughs> Yani neyse biz de fazla bir şey yapamazsak biraz futbol hakkında konuşalım. Bugün Galatasaray Adana Demirspor maçından çıktık ve Galatasaray'ın iki sıfır üstünlüğüyle tamamladık. Yarın da bir derbi maçı var. Beşiktaş ve Fenerbahçe derbisi. Bu maçın yanında Galatasaray Adana Demirspor maçını konuşmaya da bence gerek yok. Bir Beşiktaşlı olarak Rüzgar Bey'e sormak istiyorum. Maç kaç kaç biter ve kim alır, kim pozisyonlara girer? Maçın akıbeti ne olur?
Ben zaten canlı yayında da söylemiştim.
Buyurun. Evet. <laughs>
<laughs> Diyorum ki <laughs> üç bir Beşiktaş olur.
Buradan Allah belanı. Ya üç üç bir diyor ee, Sayın Rüzgar Bey.
Aboubakar da hat-trick yapar. Bir de şöyle bir şey var.
Ya istatistik var, buyurun.
Raşit, bizim Raşit bir gol atar ama offside olur.
Evet. Bir gol atar ama offside olur. İddialar ciddi.
Aynen.
İddialar ciddi. Burada bir Galatasaray olarak maç benim için kim yenerse daha iyi olur. Tabii ki de Beşiktaş yenerse daha iyi olur. Beraberlik de iyi olur. Fener'in yenmesi belki de bizim yani Galatasaraylılar adına hoş olmaz. Ee, bu durumda be, yani derbi hiç derbi kazanamamış bir Fenerbahçe karnesi var. Hiç gol atılmamış derbi karnesi var. Yanlış hatırlamıyorum değil mi? Gol atılmamış hiçbir derbide.
Hiç atamadım sözü.
Ee, maalesef ki yani bu durum işaretler aslında Beşiktaş'ı gösteriyor. Bu maçta favori belki Fener bile gözükebilir. Ama ben favorinin Beşiktaş olduğunu düşünüyorum. E, maç Kadıköy'de mi şeyde miydi? Vodafone'da mıydı?
Kadıköy.
Kadıköy'de mi? Yani her ne kadar Kadıköy'de de olsa maçın e, bilmiyorum yani Beşiktaş alabileceğini düşünüyorum. Çünkü derbi karnesi gerçekten berbat bir durumda. Jorge Jesus hakkında konuşmak gerekirse de bu maç Jorge Jesus için çok önemli bir maç olacaktır. Eğer yenilirse Jesus'un tahtı sallanır. Yenerse şampiyonluk yarışında devam eder.
Jesus bu arada
Efendim?
Jesus maçta şey yapmayacak, yönetmeyecek de.
Evet, kırmızı kart cezalısıydı değil mi? Yanlış hatırlamıyorum.
Evet. Hakem fuck you dediği için.
Ee, bir de e, kesinlikle Şenol Güneş'in de bu yani Şenol Güneş adına da önemli bir maç. Çünkü her ne kadar Beşiktaş son maçlarda kazansa da yine bir çalkantılı bir yani dönemi var açıkçası. Ee, bana kalırsa Beşiktaş mükemmel bir futbol oynamıyor bu sezon. Geçen sezona nazaran da yani ağam bir futbol oynatmıyor. Şenol Güneş'in bu maçı için e, asılmasını bekliyorum açıkçası. Gerçekten bayağı bir saldıracağını da düşünüyorum Beşiktaş. Maç böyle yatarak geçeceğini de düşünmüyorum. Bol gollü bile olabilir. Bol gollü bile geçebilir. Umarım hakemlerin konuşulmadığı bir maç olur. Umarım hataların değil de gollerin konuşulduğu bir maç olur. Umarım futbol sportmenliğine aykırı hareketler olmaz. Kimse sakatlanmaz. Ee, buradan hayırlı <laughs> cumalar demek istiyorum. Ne alaka var? Ya,
Fenerbahçe'den bu arada Valencia atar gibi.
e, penaltı olursa atabilir bu arada. Biliyorsunuz ki Fener'in de yirmi üç penaltıydı yanlış hatırlamıyor isem. yirmi üç penaltıda büyük bir hani penaltı rekoru diyebilirim. Hayırlısı ya. Lig için hayırlısı olsun. Umarım hakemler konuşulmaz diyoruz ama kesinlikle bir hakemin konuşulacağı bir maç olacak gibi gözüküyor. En azından kavga dövüş çıkmasın anasını satayım bir derbide de.
Bence içimde bir his var. Arda Güler atar ama offside olur.
Arda Güler oynayacak mı, o da bir muamma.
Hayır, seksen dörtte girip mesela.
Ya maçın ya umarım maç zevkli olur. Şimdi yarınki maçı ben de izleyeceğim bir Galatasaraylı olarak. Maç en azından böyle iki takım da al yani al vermesiyle git gelmesiyle gider. Çünkü derbi dediğinde öyle olmalı aslında. Bir taraf ezmesi lazım. Bir tarafın saldırması lazım.
Ona bakarsan yani iki tarafta yatarsa hiçbir zevki kalmaz diye düşünüyorum. Yorumlarım benim bu kadardı. Rüzgar Bey'e de teşekkürler. Rüzgar Bey'e sonra eklemek istediğiniz bir şey var mı?
Aa.
Tamam, teşekkürler. Ön denmez. Yok denir.
Yok.
<laughs> Evet, izlediğiniz için teşekkürler. Mükemmel oyundu. <laughs> İki buçuk üst. <laughs> İzlediğiniz için teşekkürler.
<laughs>
Videoyu beğenerek kanalıma olarak bize destek olabilir. Aynı zamanda açıklamada bulunan linkten Discord'umuza katılabilir ve ayrıcalıklar aramışsanız katılımıza üye olabilirsiniz. Sonraki bölümlerde, videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.